Yıkadığım, süzdürdüğüm ıspanakları rondoya atıyorum arkadaşlar. Biraz maydanoz. Hepsini <clears throat> beraber rondodan geçireceğim arkadaşlar. İnşallah çok doldurduk geçer. 2 tane yumurta kırıyorum arkadaşlar içine. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ettim. Tatlı kaşığından biraz fazla tuz. Şimdi biraz da yoğurt. Yoğurdun sulu tarafından arkadaşlar, kendi yaptığım yoğurdun 3 kaşık yoğurt koyuyorum. Karabiber, zerdeçal 1 çay kaşığı kadar, yarım yemek kaşığı arkadaşlar toz biber koyuyorum. Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz, size ait. Acı biber, pul biber de koyabilirsiniz. Ben pul biber koymak istemedim. Arkadaşlar hepsini tekrar rondodan geçireceğim. Ispanaklar iyice püre haline gelecek. 4 kaşık nohut unu kullanıyorum arkadaşlar. Dolu dolu. Ben beyaz un kullanmadığım için siz istediğiniz unu kullanabilirsiniz. Çiğ kara buğday unuyla da yapıyorum. Ama bugün dedim nohut unuyla yapayım. 4 kaşık koydum. Bakacağım bu kıvamına. Bir tatlı kaşığı da karbonat koyuyorum arkadaşlar. Kabartma tozu. Arkadaşlar bir bardak su doldurdum. Şimdi yarım bakacağım ölçüsüne. Yarısını koydum. Birden boca etmiyorum. Çünkü tavada pişeceği için lavaş olarak. Arkadaşlar bir kaşık daha un ilave ediyorum. Yarım su bardağı su, 5 kaşık da nohut unu koymuş oldum. Tekrar blenderdan tavamı biraz, çok az zeytinyağı dökeceğim arkadaşlar. Yapışma yapmaz ama yani ne olur ne olmazsa şöyle bir gezdiriyorum. Şimdi hamurumdan döküyorum arkadaşlar. Her tarafı yayılacak kadar.
Çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Ispanak sevmeyen çocuklarınıza arasını krem peyniri sürerek, reçel falan koyarak yedirebilirsiniz. Şimdi bunun önünü arkasını pişmesini bekleyeceğim. Şimdi ters çeviriyorum arkadaşlar. İsterseniz bununla tost da yapabilirsiniz. Arasına kaşar falan koyarak. Bir tane de öyle deneyebiliriz. Malzeme listesini tekrar yazacağım arkadaşlar. Açıklama bölümüne. Çok güzel arkadaşlar. İştah açıcı. Pişti arkadaşlar. Alıyorum. Tekrar iki seferde paylaştırayım. Bu ölçüyle herhalde 4 tane çıkacak. Döndürüyorum arkadaşlar. Pişti arkadaşlar. Alıyorum. Şimdi son partiyi dökeceğim. İnşallah fazla gelmez. Arkadaşlar sonunu da alıyorum. Bu da pişti. Şimdi arkadaşlar bunlarla neler yapabiliriz? İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ara sıra çocuklar eğer Nutella falan bir şeyler seviyorlarsa onlardan koyabilirsiniz. Kaşar peyniriyle. Ben şimdi bir tanesi tost yapacağım arkadaşlar. Kağıdı koydum arkadaşlar. En son yaptığımı alıyorum bir tane. Şöyle tersinden koyayım arkadaş. İlk pişirilen yer içeride olsun. Arkadaşlar krem peynirim o kadar güzel oldu ki kendi yaptığım. Bakar mısınız? Şimdi biraz krem peynir süreceğim arkadaşlar. Tabii yumuşak olduğu için biraz zor sürülüyor. İçinde erir. Biraz da bu tarafına salça sürüyorum arkadaşlar. Ben ketçap bulundurmuyorum. Yani sizin varsa ketçap dökersiniz. Sürmesi daha kolay olur. Şimdi arasına kaşarımı koyuyorum.
Kapatıyorum arkadaşlar. Fazla geldi kaşarı. Şu şekilde pişmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar cızırdamaya başladı. Herhalde pişti. Çok güzel oldu arkadaşlar. Tost makinesini kapatıyorum. Çok sıcak. Şu şekilde arkadaşlar. O kadar lezzetli ki içinde her türlü vitamin var. Şimdi çok sıcak. Bölemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Şu içindeki lezzet, vitamin, her şey var arkadaşlar. Ispanak çocuklarınız için çok önemli. Bu şekilde ıspanağı çocuklarınızı sevdirebilirsiniz. Yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Beni izlediyseniz eğer arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bana destek vermeyi, beğeni ve yorumlarınızı rica ediyorum. Abone olursanız, destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil sesini açarsanız tariflerimden haberdar olursunuz. Arkadaşlar bu tarifler hep benim kendi aklımda, fikrimle yarattığım. Yoksa bir yerden alınma tarifler değil. Onun için kendimi yaratıcı olduğunu düşünüyorum bu konuda. Bana destek verirseniz çok seviyorum. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.